Açın lan kapıyı. Yüklenin lan kapıya. Sökün lan kapıyı. Benzin, benzin getirin lan, benzin getirin. Göreceksin, kaçamayacaksın elimden. İlk önce seni.
Aç kapıyı aç!
Ya Deniz nereye?
Mine sen kal burada.
Ya saçmalama, nereye gidiyorsun tek başına? Arabayla gidelim.
Anahtarı bana ver. Mine gelmesen ne olduğunu bilmiyoruz. Tehlikeli olabilir.
Deniz hadi ya.
Of.
Nerede kaldı lan bu benzin?
Öldürecekler. Hepimizi öldürecekler.
Hayır ya, kurtulacağız buradan.
Aslı, Efe'yi arıyor musun sen?
Ya arıyorum, açmıyor.
Oğlum benzin getir, benzin, bu ne? Benzin getir.
Merak etmeyin, polis gelecek birazdan. Hepimiz kurtulacağız, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak.
Atakan, Atakan gitme ne olur.
Atakan benim. Efe. Tamam. Tamam güzelim. Geçti. Tamam. Tamam.
Arka, arka tarafa, arka tarafa, çabuk çabuk. Arkaya geç. Göreceksiniz şerefsizler.
Atakan gel benimle gel.
Deniz ne yapıyorsun sen?
Mine, sen arabaya bin.
Deniz saçmalama, ne yapacaksın tek başına orada ya? Polisler geliyormuş, öyle demedin mi Metin abi?
Mine, durumları ne bilmiyoruz içeride. Sen Metin abiyi bekleyeceksin. Bin arabaya. Kimseye kapıyı açma, tamam mı? Telefonla konuşuyormuş gibi yap. Eğer biri üstüne gelirse durma, bas gaza git, tamam mı? Anladın mı beni?
Ya Deniz.
Mine cevap verme, bin arabaya.
Dağılın lan!
Tamam, hallettik. Battaniye var mı?
Var, benim odamda var.
Efe ne yapıyorsun?
Atakan buraya gel. Çıkar çıkmaz ben kapıyı kapatıyorsun. Ben bağırana kadar da açmıyorsun, tamam mı?
Efe!
Ne diyorsam öyle yap. Atakan! Atakan aç! Aç!
İyi misiniz siz?
İyiyim ben. Sen?
İyiyim.
Sağ ol.
Sen sağ ol.
Abi iyi misin?
Çek lan elini.
İyiyim ben. Ne oldu benzin? Nerede bu?
Yakacağım bunları. Yakmazsam rahat etmeyeceğim. Ver. Şimdi ne yapacaksınız? Çıkın ulan. Çıkmazsanız da yanın.
Sedat! Sedat evi yakacaksın, ne yapıyorsun?
Bırak Gül abla, bitti. Bitti, yakacağım.
Yakacağım bunları.
Evi yakacak, çocukları yakacak ya.
Çıkın lan dışarı. Çıkmazsanız yanın.
Benzin.
Ne yapacağız Efe?
Dışarı çıkacağız.
Efe?
Başka yapacak bir şey yok. Yardım et. Yardım et. Şimdi şöyle yapacağız. Atakan, biz... Bırak, bırak, bırak. Biz Deniz'le dışarı çıkacağız. Tamam mı? Al bunu. Bizim yardımımız boşluktan sen kızları kaçıracaksın.
Efe delirdin mi? Asla kurtulamayız ya.
Ne yapalım oğlum, burada yanmayı mı bekleyelim ha? Bu daha iyi bir fikrin var mı? Sen ne diyorsun?
Ben varım.
Hadi o zaman.
Çocuklar yapmayın. Polisler neredeyse gelirler.
Canan abla, başka çaremiz yok. Efe haklı. Sen de Deva'yı al hadi.
Hadi o zaman hadi.
Deva. Deva. Kızım.
Kızlar hadi gelin. Gelin.
Geçin lan pencerelere.
Bak verin.
Geçin. Sen de geç o pencereye.
Hazır mısın? Hazır mısınız? Hadi.
Evi yakacak.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ne oluyor, ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada? Abim.
Efe.
Aslı.
Serdar, Vahit. Yakalayın. Alın abi, al hepsini al. Hepsini al. Geç Efe. Geç Efe, benim arabaya geç. Geç geç geç. Al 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 al. Al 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 al. Vahit al, bu arabayı alın. Canan geçin böyle. Canan geç böyle. Al al al. Al al al. Atakan arkaya geç. Arkadaki iki arabasına geç.
Kuyruğu kaptırıyorduk ya.
O kadar kolay değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.